Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün dondurmacı dükkanı oynayacağız. Öncelikle bir dükkanını tanıtayım size. Şimdi arkadaşlar burada popcorn'um var böyle. Ve burada cupcake'im var. Böyle buralarda da limonlu dondurma var iki tane. Burada bir tane çilekli dondurma var. Burada tekrardan çilekli dondurma var. Burada da böyle frambuazlı şey var. Burada da şekerlerim var.
Oh, hava çok sıcak. İşte buraya bir do- dondurmacı dükkanı açılmış. Hemen almalıyım. Ee, merhaba.
Merhaba.
Bir top çilekli dondurma ne kadar acaba?
E, beş lira.
Tamam. Ben bir top çilekli dondurma alabilir miyim?
Ben hemen veriyorum size dondurmanızı. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Dondurma almak istiyorum ben. İki top limonlu dondurma, bir de şeker alabilir miyim acaba?
Tamam. Tabii ki de. Ben size veriyorum.
Teşekkürler.
Buyurunuz birinci dondurmanız.
Teşekkür ederiz.
İkinci dondurmanız.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar?
yirmi lira. Ve popcornunuz.
Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Şöyle vereyim.
He, e,
Ah, hava da çok sıcak. Sanırım ihtiyacım olan şey bir top dondurma. Hmm, burada da nefis bir dondurmacı dükkanı varmış. Merhaba.
merhaba.
Ee, bir top frambuazlı, bir, ta- bir top da limonlu dondurma alabilir miyim?
Tamam. Buyurunuz.
Hmm, teşekkür ederim. Ne kadar?
yirmi lira.
Buyurun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Ben bir ben bir çilekli, bir tane de limonlu dondurma alayım.
Merhaba.
Ne kadar?
Ee, yirmi lira.
Buyurun.
Ben hazırlayayım dondurmamızı.
Çok ünlü bir dondurmacıymışsınız.
Evet.
Öyle duydum.
Evet.
Yeni açılmışsınız galiba.
Evet, yine açıldık.
Çok
Ben de bir tane çilekli dondurma alabilir miyim?
Çilekli dondurmamız maalesef kalmadı.
Hangi dondurmadan var?
Ee, sadece çubuklu çilekli dondurma.
Çubuklu çilekli dondurma alabilir miyim acaba? Ne kadar?
beş lira.
Teşekkür ederim.
Bugün de pa- çok para kazandım ha. Dur bir sayayım. Toplam yirmi beş lira kazanmışım. A- artık bu saatten sonra hiç kimse gelmez. Dükkansın. İşte oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.